Merhaba. Bugün Manavgat için önemli bir gündü. Cumhuriyet Halk Partili Manavgat Belediye Başkan Adayı Niyazi Nefi Kara'nın devir teslim töreni vardı. Ama öncesinde Atatürk anıtına çelenk konuldu. Akabinde adliyede mazbatalar da aldı her parti için. AK Parti ve MHP'liler de bugün mazbatalarını aldılar. Yani önümüzde pazartesi günden sonra çok farklı bir belediyecilik anlayışıyla, ki bu Sayın Kara'nın açıklamasıdır, Manavgat tanışacak. Değerli izleyicilerim, sevinçlerimiz de, hüzünlerimiz de o kadar çok abartılı ki. Neye sevineceğimizi, neye üzüleceğimizi ya da sevinçlerimizi abarttığımız zaman karşıdaki insana acaba duygusal olarak bir yara açabilir miyiz diye hiç düşünmüyoruz. Manavgat'ı 3 dönemdir yöneten Sayın Şükrü Sözen bugün evet biraz hüzünlüydü. Hüznüne ortak oluyoruz elbette. Çünkü kolay değil. Manavgat gibi siyasetin yapısal ortamında 3 dönemdir belediye başkanlığını kazanmak açıkçası her baba yiğidin de harcı değildir. İlerleyen zamanlarda elbette ki Şükrü Sözen'in belediyecilik anlamında Manavgat'a yaptıkları ile yapamadıkları ve Manavgat'ta Cumhuriyet Halk Partisi üzerindeki etkisi, artı eksileri elbette ki masaya yatırılacaktır. Ama ondan daha önemlisi şu. Bu sabah saat 10'a çeyrek kala Atatürk Anıtı'na ilçe yönetimi Başkan Niyazi Nefi Kara Atatürk Anıtı'na çelenk koydular. Bu bir gelenektir. Çok güzeldi. Belirli bir topluluk vardı. Ama ya belediyenin önündeki topluluk, o kalabalık alanlara sığmadı. Odalara sığmadı. Hep şunu sormuşumdur. Madem o belediyeye gelecek, o devir teslim töreninde boy göstereceksiniz. Niçin Atatürk anıtına çelenk koyulurken aynı kalabalık orada toplanmıyorsunuz? Yıllardır hep söylediğimiz şu. Atamızın huzuruna çıkarken Cumhuriyet Halk Partisi olarak kalabalıklarla çıkalım. Ha kendine özgü bir kalabalık vardı. Ama belediyenin devir teslim töreninde oluşturduğu kalabalığın üçte biri Cumhuriyet alanına gelmiş olsaydı inanın o alan dolup taşardı değerli izleyicilerim. Dedim ya, sevinçlerimiz de hüzünlerimiz de o kadar abartılı ki.
Devir teslim töreninde dikkat çektiğim bir husus daha var. Yani şimdi partililer bundan da alınmasın. Elbette ki bir seçim daha kazanmanın mutluluğunu yaşayabilirler. Bunu içselleştirerek kendilerinin de bu da bir katkıları olduklarını elbette düşünebilirler. Saygı duyuyorum. Ama bir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı bir diğer Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanından belediye yönetimini devralıyor. Tüm Türkiye'de olduğu gibi bütün belediye başkanlıkları yavaş yavaş devir teslim törenlerini gerçekleştiriyorlar. <clears throat> Peki burada aklıma şu geldi. Niye orada davul çalınır değerli izleyiciler? Şükrü Sözen 15 yıldan sonra o belediyeye veda ediyor. Yani sizler davul çaldırarak Şükrü Sözen'in gidişini mi kutluyorsunuz? Hani derler ya, şeytan ayrıntıda gizlidir. İnanın bu ayrıntı benim dikkatimi çekti. Ve burada da dile getirmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Düşüncelerimi, duygularımı paylaşmak istedim. 15 yıl Manavgat Belediyesi'ne emek vermiş bir insan devir teslim töreninin sonrası arabasına binerken davul çalıyorsunuz ya. Yani gidişini mi kutluyorsunuz? Ya bunlara biraz daha dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Zaten bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in de açıklamaları vardı. Abartıya, şaşaya kaçmadan abartmayın dedi kutlamaları. Gidin dedi, işinizi yapın. Devir teslim törenini gerçekleştirin ve işinize bakın dedi. Bu dikkatimi çekmişti değerli izleyicilerim. Bir de bugün size bir Alman sosyoloğundan bahsedeceğim. Karl Mannheim. Ta 1928'li yıllarda kuşak teorisi diye bir teori ortaya attı. Teorinin ana fikri şuydu. Kuşaklar her yüzyılda bir kendini yeniler dedi. Bunu niye anlatıyorum? 31 Mart seçim sonuçlarını bir de bu gözle değerlendirmekte yarar var. Kuşak teorisi nedir değerli izleyicilerim? Doğum yılları itibarıyla benzer politik, ekonomik ve sosyal olayları yaşayan, eşsiz değer yargıları ve inanç sistemlerini bünyelerinde geliştiren, birbirine benzer kişilik özellikleri gösteren bireylerden oluşan bir topluluğu ifade ediyor.
İnternette kuşak teorisinin açıklaması böyle. Ve bunu yaş gruplarına göre ayırıyor. Ne diyor mesela 1946 hemen 2. Dünya Savaşı'nın sonrasında ve 1964 arası doğanlar ne olarak baby boomer, yani bebek patlaması. Elbette ki o savaşlarda nüfus azaldı ve ailelerin daha çocuk çocuk yapması için iktidarlar tarafından yönlendirildi ve bir patlama oldu. 65-80 yılları arasında doğanlara da X kuşağı dediler. 80-2000 yılları arasında doğanlara Y kuşağı, 2000 yılı ve sonrasında doğanlara da Z kuşağı olarak adlandırılıyor. Şimdi 31 Mart seçimlerini bu kuşaklar arası iletişim ve farklılıkları göz ardı edersek anlamamız mümkün değil. Elbette ki teknolojinin de hayatımıza girmesiyle artık insanlarımız haberi kendi mutfağında, odasında, çay içerken, otururken çok bilgiye çok rahatlıkla uğraşabiliyorlar. Araştırıyorlar, öğreniyorlar ve kesin kararlarını veriyorlar. İkircikli değiller. Özellikle bu Z ve Y kuşağı dediğimiz kuşak. Kendi kararlarını alabilen, ailesi etkisinde kalmadan kendi istedikleri idealleri gerçekleştirilebilen bir yapıya sahipler. Hani çoğumuz gençlerden şikayet ederiz ya bizi anlamıyorlar diye. Herhalde bizim kuşak da bu X kuşağı olarak bu iki kuşaktan biraz daha geriyiz. Sıklıkla duyduğunuz şu sözcük vardır. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin kemikleşmiş şu kadar oyu var. MHP'nin şu kadar oyu var. İşte dönemine göre. Saadet Partisi'nin şu kadar oyu var. İşte bu kemikleşmiş oy tabiri genellikle X kuşağı dediğimiz 1964 ve sonrası doğanlar için. Yani şu an yaşları 50 ile 60 yaş aralığında olan insanlar. Şimdi bunların partileri geçmişten gelen alışkanlıklarıyla değiştirmek mümkün değil. Ama Y ve Z kuşağı öyle değil. Y ve Z kuşağı kendini izah edebilen, kendine yaklaşan, bu sosyal medya olur, hangi koşulda olursa olsun farklı bir biçimde sosyal medyada sosyalleştikleri için Kendi kararlarını kendi verebiliyorlar ve sürekli oy geçişkenlikleri yaşayabiliyorlar. Bu açıdan baktığımız zaman 31 Mart seçimlerinde demin yukarıdaki tanımlara göre her yüzyılda bir eğer kuşaklar kendini yeniliyorsa Alanya'nın, özellikle Korkuteli'nin, Serik'in ta 61 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel iktidarına geçmesi bir tesadüf değil. Elbette ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin ülke genelinde yakalamış olduğu başarı Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın, özellikle Mersin Vahap Seçer'in, Adana Zeydan Karalar'ın, Antalya Muhittin Böceğin, başarılı belediyeciliklerin ve estirdikleri rüzgarların da etkisi çok büyük. 31 Mart seçimlerine böyle baktığımız zaman çok daha rahat tahliller yapabiliriz. Manavgat'ımızda artık bir şeylerin de değişmesi gerekiyor değerli izleyicilerim. Manavgat yapısal olarak 16 adaylı bir seçimi kaldıramayacağını daha öncelerde söylemiştik. Ama Manavgat kamuoyunu, sadece Manavgat'ı değil Türkiye'yi en çok etkileyen olaylardan birisi de İyi Parti'nin düştüğü durum değerli izleyiciler. Burada İyi Parti'nin adayı Sayın Mustafa Erol ve ilçe yönetimine çok fazla yüklenmek de haksızlık olur düşüncesindeyim. Çünkü kendilerini son aday açıklanmasına bir gün kala adaylarını belirlediler ve zorunlu bir aday çıkardılar. Belki Sayın Mustafa Erol'a sorsanız aday olmak ister misiniz diye hayır diyecekti. Eğer parti kendi rutin düzeni içerisinde işlevini sürdürebilseydi. İyi Parti'nin bir Antalya milletvekili var Aykut Kaya. Bir diğer milletvekili Sayın Uğur Poyraz. Ülkedeki belki bu geçişlerden dolayı Manavgat'a bile gelmedi, Antalya'ya bile gelmedi ama ünvanı Antalya milletvekili. Parti burada, İyi Parti yalnız bırakıldı. Ki daha öncesinde GİK üyesi Sayın Ayşen Kurt'un işte yaşadığı bir olay, aday belirlemede yaşanılan sıkıntı, önce bağımsız adayın işte oradan aday olacağının söylenmesi ve ondan sonra bundan vazgeçilmesi, Doktor Hüseyin Ziyaettin'in bu gelişmeleri çok erken görüp istifasını verip adaylıktan çekilmesi, hepsini üst üste koyduğunuz zaman İyi Parti 16 bin oyunu 1400 oya düşürdü.
Bu elbette ki genel merkezlerin de aldığı kararlar ve uygulamalarından kaynaklı bir durum. Nitekim Genel Başkan Meral Akşener gereğini yapar mı, yapmaz mı? Bu siyaset. Çünkü Meral Akşener'in siyaseten pek güvenilirliği olmadığı için ülke genelinde nasıl bir yol yürüyeceği, nasıl bir tavır alacağı da şüpheli. Yani bugün sosyal medya hesaplarında bakıyoruz değerli izleyicilerim. Adaya yönelik ve ilçe yönetimine yönelik bir takım eleştiriler yapılıyor. Sayın Esma Kara zaten o ilçe başkanlığı koltuğuna oturduğu zaman saatli bir bombanın üzerine oturmuştu. İyi Parti'nin toparlanma imkanı yoktu. Yoksa İyi Parti sağ muhafazakar olarak seçmenlerin bir kısmını yanına çekmiş olabilirdi. Ama bu da olmadı. Çünkü İyi Parti'nin aldığı 1400 küsür oyun bile çok fazla olduğu düşüncesinde olan bir muhafazakar, sağ muhafazakar kesim var. O yüzden Meral Akşener'in burada oturup o aldığı hür, müstakil karar diye tanımladıkları ve bunu siyasi terminolojiye üçüncü yol olarak lanse etmeye çalıştıkları yollarında tıkanmış olduğunu hep birlikte gördük. Şimdi birinci yolu denedi olmadı. İkinci yolu denediler olmadı. Üçüncü yol kavramını ortaya attılar, o da olmadı. İyi Parti'nin Türk siyasi hayatında masayı devirdikten sonra geriye dönüşü artık durdurulamaz bir hal aldı. Ben bu saatten sonra İyi Parti'nin de toparlanacağına inanmıyorum. Yine bu yerel seçimde ellerinden geleni yaptıklarını da bizzat şahit oldum. Haberlerine gittim. Yeni bir ilçe teşkilatı açtılar. Bir şeyler yapmaya çalıştılar. Ama değerli izleyicilerim, bir kere ip kopmuştu. O ipi düğüm yaptılar. Düğüm de birileri bir yerden çekiştirdi, birileri bir yerden çekiştirdi. Kendiliğinden koptu ve İyi Parti paramparça oldu. Bu saatten sonra toparlanması bile söz konusu değil. Yani düşünün, Manavgat'ta çok iddialı bir seçime girdiklerini söyleyen parti mevcut belediye milletvekili ile sadece iki programda bir araya gelebildiler. Tabi burada Aykut Kaya'yı da tabi o Hüseyin Ergen ve Ayşen Kurt'la yaşadığı sorundan sonra o da pek yönünü belirleyemedi, toparlayamadı. Hüseyin Ergen'in yapmış olduğu toplantıya katıldı, ilçe teşkilatı katılmadı ve o anda bir kopukluklar yaşandı. Partiye emek vermiş, partiyi toparlamaya çalışan birçok isim partiden uzaklaştı ya da uzaklaştırıldı. O yüzden İyi Parti'nin bundan sonra Manavgat'ta neler yapacağı pek bilinmiyor. Toparlanırlar mı? Ondan da pek emin değilim. Ama şu an mevcut yapısıyla bunu da başaracaklarına inancım yok. 16 bin oyu meclis üyeliğinde 3 bin, belediye başkanlığında 1400 oya düşürdüler. Değerli izleyicilerim, diyoruz ya, bütün partileri siyasi partileri masaya yatıracağız. Ama demin söylediğim kuşak teorisi nedeniyle seçmenlerin tercihlerini ona göre değerlendirmekte de yarar var. Bu nedenle Sedat Manav'ın almış olduğu 12 bin oy Z kuşağının oyları. Yani siyasi bilinç var mı? Onu da bilemiyorum. Ama değerlendirdiğimizde sosyal medyada örgütlenen gençlik yapısının daha çok oraya doğru yöneldiğini söyleyebiliriz. Diğer kuşaklar da kendi partilerine oy verdi. Ama burada kendi partisine oy vermeyen kim vardı? AK Parti vardı. AK Parti Süleyman Okudan'ı aday olarak içerisine sindiremedi. Burada AK Parti de derken koca bir teşkilatın yanı sıra AK Parti'de aday adaylığına yoluna çıkan insanların Süleyman Hoca'ya destek vermediğini burada bu seçimde hep birlikte gördük. Ülke genelinde de böyle. AK Parti'ye bir ders, bir ceza verdi seçmen. Ülke genelinde AK Partili 2 milyon seçmenin sandığa gitmediği gün söyleniyor ulusal basında. Ki bunu bizzat Sayın Recep Tayyip Erdoğan da ifşa etti. Şimdi kendi partisine kızıp da darılıp da oy vermeyen AK Partili bizim gibi ilçelerde yolunu başka partiye çevirdi, başka adaya verdi. Ve bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına AK Partili birçok ismin oy verdiğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Ondan dolayıdır ki AK Parti de kendi içsel muhasebesini yapmak durumunda burada. Bu muhasebeyi yapmaz ise burada AK Parti'nin esamesi bile okunmayacak ileriki dönemlerde. Pazartesi günkü programda bunu dile getirmiştim değerli izleyicilerim. AK Parti'yi bir kenara koyun. Süleyman Okutan'ın almış olduğu oy oranı Milliyetçi Hareket Partisi ile Süleyman Okutan Hoca'nın kendi bireysel başarısı. AK Partililer kendi adaylarına oy vermedi. Bakmayın siz o mitinglerinde, iftarda da boy attıklarına, boy gösterdiklerine. Çünkü ileride hala ben bir partide bir noktaya gelebilirim düşüncesi içerisinde yollarını çizecekler. Yani hala bir umut var. Şimdi AK Parti'de tüm siyasi partilerde belki olduğu gibi ama AK Parti'de çok daha fazla biat kültürü var. Yani teşkilat, genel merkez, özellikle reis diye hitap ettikleri asrın lideri ne söylerse o. Yoksa bu çalışmalar içerisinde eğer AK Partililer her seçim döneminde olduğu gibi birlik ve bütünlüğü sağlayamadıkları için bu hezimeti her türlü yaşayacaklardır. Bunu öyle bilmek gerekir. Nitekim Manavgat'ın tanınan bir ismi. Milliyetçi Hareket Partisi'nde ilçe başkanlığı yapmış Sayın Mehmet Ali Torun geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Mehmet Ali Torun Manavgat'ta Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlığı yapmış, milletvekili adayı olmuş, AK Parti'de il genel meclis üyeliği yapmış bir isim. Yani siyaseten deneyimli ve tecrübeli. Bu seçim sonuçlarının ardından sosyal medyasında Manavgat Partisi kurulmadan Manavgat'ta hiçbir şey olmaz türünde bir açıklama yapmış. Elbette ki bu açıklamanın altına ufak harflerle de Manavgat'ta yaşayanlar adayı belirlesin ibaresini de koymuş. Bu cümle biraz da yanlış anlaşıldı elbette. Şimdi biz de Yıllardır burada tüm partilerin ön seçim yaparak adayının belirlemesi taraftarıyız. AK Parti bunu farklı koşullarda yapıyor. Temayül yoklaması adı altında ve anketler yaparak adayını belirliyor. Bunu defalarca sorduğumuzda bizzat Turizm Bakanı şu ifadeyi kullandı. Biz 3 kere anket yaptırdık. Her ankette de Süleyman Okudan birinci çıktı. Bizim yapacak bir şeyimiz yok dedi. Aday Süleyman Okudağ'dır dedi. Turizm Bakanı'nın da AK Parti içerisinde ne kadar güçlü olduğu biliniyor. Özellikle Mevlüt Çavuşoğlu'nun sadece vekil sıfatıyla ve eski bir bakan olarak burada olduğunu düşünürseniz Antalya'da kaptanlık görevini Turizm Bakanı Sayın Mehmet Ersoy yüklendi. Mehmet Nur Ersoy yüklendi. Şimdi ortada böyle bir şey varken Manavgat Partisi'ni kurmak ne anlama geliyor? İnanın ben anlamadım. Nitekim aşağıya baktığımız yorumlarda da bundan çok alınan, Manavgatlı olmayıp ama uzun yıllardır Manavgat'ta yaşayan insanların alındığını da gördüm. Haksız da sayılmazlar. Değerli izleyicilerim, bugün Manavgat doğumlu olarak kendini Manavgatlı diye addeden insanların nüfus oranı %34'lerde. Manavgat'ın artık %64'lük, %66'lık bir yabancı diye tabir edilen, ki hoş bir kelime değil, bir potansiyel nüfus oranı var. Şimdi siz projelerinizi, çalışmalarınızı, siyasi varlığınızı sürdürebilmek için mutlaka bu %66 üzerine projeler geliştirip ortak çalışma alanları açmalısınız. Eğer bunu yapmıyorsanız her zaman ortada bir sıkıntı var olacaktır ve bunun da siyasi terminolojideki adı mikro milliyetçiliktir. Hani hep deriz ya Manavgat mikro milliyetçi, mikro milliyetçi. Bundan kurtulmanın artık yavaş yavaş vakti gelmeye başladı. Dünyada madem küreselleşme diyoruz, globalleşme diyoruz ve artık sınırların bile ortadan kaldırılması düşünüldüğü bir anda Manavgat'ta da artık yabancı, yerli ayrımına bir son verip bir bütün olarak hareket etmenin önemini de kavrayabilmeliyiz. Manavgat'a bir iyiliğimiz olacaksa el ele vermeliyiz. Değerli izleyicilerim, anlatacak çok şey var da ama yine zamanımız doldu. Sizleri de çok fazla sıkmak da istemiyorum. Bugünlük bu kadar. Cumartesi günü sizlerle tekrar bir araya gelmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.